Merhaba, şu anda bir şey yapacağım. Yani göstersem de belki inanmazsınız ama söyleyeyim. Bakın bu topa. Ha! Bekle. Bakın şöyle bir tane top var. Topu burada. Hmm, başka şeyler adında var. Ama top çok acayip bir top. Yani siz, sizin de bir top. Peki çünkü video çektim. Şu akşam yağmur oynuyorum. Hadi gelin hamur oynuyoruz. Arkadaşlar gelin hamur oynayalım. Aha burada böyle hamurumuz var. Arkadaşlar arada sırada sadece video çekebiliyorum. Çünkü annem var. Annem olmasa size bol bol video şu an kırk beş videom belki daha çok videolarım olabilirdi. Yani şöyle koyayım. Yani şu anda yerinde olabilir mi abi? Daha çok uzun olmalı. Şöyle hamur. Karıştırdım onu. Maviyle kırmızı. Birleştirim mor. Arkadaşlar size bir gün bir tane adı neydi? Biz on birinci sınıf Ege Sanayi İlkokulu'ndayım. Biliyorsunuz yani üstümde var. Yani Ege Sanayi'lerle selamım olsun. Kantin biliyorsunuz değil mi? Ad, ad, adı Sevgi ablası biliyorsunuzdur bence de. Sevgi olduğunu biliyor musunuz Sevgi oldu? Bak bak işte bak bu top çok acayip bir top. Şöyle. Yani takipçilerim bana bir şeyler gönderebilirsiniz. Sizi seviyorum. Yani bana bir şeyler gönderebilirsiniz. Ben belki yani ben de sizi seviyorum. Takipçilerim, izleyicilerim. Like atarsınız da sizi daha çok severim. Like atın. Abone olmayı unutmayın bir de. Bakın burada yine var. Arkadaşlar bu bölümümüzün daha sonuna gelelim. Ve görüşürüz.